David uzun uykusuna dalmaya hazır bir şekilde kış uykusu kapsülüne girdi. Ancak uyumasının imkansız olduğunu kısa sürede fark etti. Kapıyı açmaya çalıştı ve bir arıza nedeniyle kilitlendiğini gördü. İçerideki oksijen yavaş yavaş azalıyordu. Bu da onda mutlak bir dehşet uyandırdı. Kapıyı yumrukladı. Kapı kendiliğinden açıldı. Kontrol odasına koştu ve kış uykusuna yatamadığını bildirmek için bir mesaj gönderdi. Ancak David mesajın dünyaya ulaşmasının elli yıl, bir cevap almasınınsa yüz yıl süreceğini öğrendi. Geminin hedef gezegene ulaşmasına daha sekiz yüz yıl vardı. Tam batacak gibi görünürken aniden bir silüet fark etti. Barda bir garson duruyordu. Yaklaşınca hayrete düştü. Bu bir robot. Bu dayanılmaz yalnızlık karşısında David yozlaşmaya başladı. Bir gün kapsül direğinin yanından geçerken gözü uyuyan bir kadına takıldı. Hata olduğunu bilerek onu uyandırmaya karar verdi. Tıraş olmaya özen gösterdi. Aletlerini hazırladı ve kapsüle yaklaştı. Çipin kodunu çözdü, gücü bağladı. Anna gözlerini açmadan önce sessizce oradan sıvıştı. Kısa süre sonra Anna uyandı. David ona yalan söyledi ve bir kazanın onları uyanık kalan tek iki kişi yaptığını iddia etti. Gerçek Anna için dayanılmaz. Başka bir kapsül aramaya başladı. Ancak David onu durdurdu ve boşuna denediğini söyledi. Anna yavaş yavaş sakinleşti. David ona geminin harikalarını gösterdi. İlişkileri hızla yoğunlaştı ve sevgili oldular. Ancak doğum gününde robot yanlışlıkla korkunç sırrı ortaya çıkardı. Anna bir arızanın kurbanı değildi. Onu zorla uyandıran David kulaklarına inanamadı. Sevdiği adam aslında onu zamansız uyanmaya mahkum eden kişiydi. O zamana kadar yaşadığı her şey bir yalandan ibaret. Gecenin bir yarısı Anna David'in odasına gitti ve ona öfkeyle vurdu. Onu öldürmek istemişti ama demir çubuğu kaldırdığı an eli vurmayı reddetti.